Bizden olmaz. Ya şu tipime bak benim.
Çok güzel.
Ya bırak Allah aşkına.
Ha?
Ben kendi genlerime savaş açmışım ya. Bir de senin genlerinle mi uğraşayım? Yapma. Allah aşkına gel yanıma bir. Geç, geç, gel bir.
Yanına mı geleceğim? Sarılmalı mı?
Yok. Naime. Ama şuraya. Bir fotoğraf çekileceğiz ya. Şuraya bak.
Ama çok yaklaştım. Bana ne, ben bu fırsatı kaçırmam.
Ya ne diyorsun ya?
Ay! Sen kendindeki cevheri görmüyorsun, ben sana söyleyeyim. Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Ben neyi merak ediyorum biliyor musun? <laughs>
Ne?
Ya sen nasıl büyük bir günah işlemiş olabilirsin de Allah seni taş etmiş ha? Ya şimdi söylesene bana lan. Türk lokum.